İkinci dereceden denklem gibi görünmeyen ama böyle kökler mökler x'ler falan size çok karmaşık gelen bir soru tipiyle karşınızdayız. Ve bunun ne kadar kolay olduğuna inanamayacaksınız arkadaşlar. Şimdi öğretiyorum hazırsanız. İlk başta şunu düşünün. Bir köklü ifade var. Eksi artı bir şeyler eşittir sıfır var. Şimdi o köklü ifadenin kökünden kurtulmam lazım. Kökünden kurtulabilmem için de kökü tek başına bırakmam lazım. O yüzden pozitif tarafta kökü tek başına bırakıyorum. Kök içinde x eksi 1 eşittir diyorum. Diğer her şeyi sağ tarafa attım. X eksi 1 oldu. Şimdi arkadaşlar ifade bu hale geldikten sonra şunu yapıyorsunuz. Her iki tarafında karesini alıyorsunuz. Kare kare kökü götürecek. Bakın ne kadar güzel bir şey geliyor. Ne geliyor oradan? X eksi 1 geliyor. Eşittir. Şimdi burada gidip de bana x kare eksi 1 ya da x kare artı 1 yazarsanız çok fena çuvallarsınız. Çünkü neden? Bakın burada özene özene parantez açtım size arkadaşlar. Bu parantezlere dikkat ediyoruz. Neden? Çünkü parantez kare alıyoruz. Burada o zaman x kare eksi 2x artı 1 gelmiş oluyor. Şimdi bunu ikinci dereceden denkleme benzetelim mi? Haydi bakalım. X kare eksi 3x, her şeyi sağa attım bu arada. Ondan sonracığıma buradan ne geldi? Artı 2 eşittir 0 geldi. Artık bunu çarpanlarına ayırabilir misiniz? Ne kadar tatlı oldu değil mi? 2, 2 ile 1'in çarpımıdır. Eksi 3 olabilmesi için de eksi 2 ile eksi 1 deriz arkadaşlar. O halde x eksi 2 ile x eksi 1'in çarpımı 0'a geliyorsa bizim çözüm kümemiz x eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2 gelir ve x eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1 gelir. Bizim çözüm kümemizi bulmuş olduk. Ne demiş olduk? 1 ve 2. Peki bizden ne istiyor? Alabileceği değerler toplamı nedir diye soruyor. 1 artı 2'den cevabımız 3 geliyor. Çok tatlıymış değil mi?